Hep beraber hocam.
Şöyle bir haber var İslam tarihinde. Hazreti Hafsa annemizin eşi vefat edince Ömer Efendimiz çok mahzun oldu. Kızı dul kaldı diye. Sahipsiz kadınlara sahip çıkmak isteyen birçok insan oluyor. Dul hanımlar konuşuluyor, ihtiyaç sahibi oluyor. Hazreti Ömer Efendimiz, Ebu Bekir Efendimiz, Osman Efendimiz, Ali Efendimiz'e gitti. Teklifler etti sahabenin önde gelenlerine. Ya dedi, biriniz benim kızımın nikahını alın dedi yani. Fakat hiçbiri istemediler, olur demediler, alırız demediler. Ömer Efendimizin boynu büküldü, çok mahzun oldu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da olanlara şahit Aleyhisselatü Vesselam. Ömer Efendimiz'i çağırdı. Dedi ki yarın kızına biri talip olacak. Güneş ondan daha hayırlısının üzerine doğmamış, ondan daha hayırlısının üzerine batmamıştır buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselam. Ne demek bu? Kendisi. Çok sevindi Ömer Efendimiz. Dedi ki Peygamberimiz Aleyhisselam kızıma talip olacak. Yani o Ömer Efendimiz hararetle, muhabbetle eş ararken kızına, kerimesine meğer kapının önünde bekleyen bir hayırlı varmış. İnsan bazen kimin hayırlı olduğunu bilemeyebiliyor.